Herkese merhaba, ben Burak.
Adım Barış.
Ben Elif.
Ben Elif.
Elif ben.
Tercih dönemindeki arkadaşlarımızdan gelen sorular neticesinde bu videoyu çekmeye karar verdik.
Olarak bu bölümü tercih etmek isteyen arkadaşlara, tercih sürecinde olan arkadaşlara şunu söyleyebilirim. Aktüerya hem teknik bilgilerimizi kullanabileceğimiz, analitik becerilerimizi geliştirebileceğimiz bir alan. Aynı zamanda kendimizi geliştirirken de insan hayatına anlamlı finansal katkılar sağlayabileceğimiz bir alan. Dolayısıyla tercihlerini bu değerleri de göz önünde bulundurarak yapmalarını öneririm.
Ankara Üniversitesi Aktüerya Bilimleri mezunuyum. Şu anda da Bupa Acıbadem Sigorta'da uzman yardımcısı pozisyonunda çalışmaktayım.
Adım Barış. Marmara Üniversitesi Temmuz iki bin yirmi üç mezunuyum. Ee, ter, okul hayatımın içerisinde başlarken yolculuklarıma ben iki üniversite değiştirdim aktüeryada. Hatta matematik bölümünde sayarsak üç olur. Ee, Selçuk Üniversitesi'nden Marmara Aktüerya geçiş yapmıştım. Şu anda işsizim. <laughs> Şu anda işsizim. Tercih, teklif süreçlerini değerlendiriyorum açıkçası.
Öncelikle herkese merhaba, ben Elif. Yıldız Teknik Üniversitesi Matematik Bölümü iki bin yirmi iki senesi mezunuyum. Yaklaşık iki senedir aktüerya alanındayım. Şu anda da hayat branşında faaliyet gösteren bir sigorta şirketinde Solvency alanında çalışıyorum.
Herkese merhaba, ben Elif. Marmara Üniversitesi İstatistik Bölümünden iki bin yirmi üç yılında bölüm birinciliğiyle mezun oldum. Aynı zamanda aktüerya bilimlerine olan ilgimden dolayı da bu alanda yandal eğitimi aldım. Şu anda AGES Hayat Emeklilik Şirketi'nde Aktüerya ve İş Riski Departmanı altında aktüerya uzman yardımcısı olarak çalışıyorum.
Herkese merhaba, Elif ben. Ankara Üniversitesi Aktüerya Bilimleri mezunuyum. Şu an K P M G'de analist olarak çalışıyorum.
Ben aslında Sağlık Meslek Lisesi mezunuyum, hemşirelik bölümü mezunuyum. Ama yaptığım hastane stajında bunun bana göre olmadığını görüp tek tercih olarak kendi araştırmalarım neticesinde aktüerya bilimlerini tercih ettim.
Aktüerya bölümüne başlarken ablamın benim ekonomi ve finans alanını çok sevdiğimi biliyordu. Ya Barış dedi, böyle bir alan var, sen bu alanı yapabilirsin ve senin temel disiplinlerine de uygun. Bunu başarabileceğini düşünüyorum demişti. Ben de o ara e, cahil cesaretiyle aslında matematik bölümü çok daha iyi olacağını falan söylemiştim. Bu kapsamda aktüerya benim e, ilk ablamın merakıyla olmuştu. Daha sonrasındaki üniversitedeki hocamın, e, matematik bölümündeki hocamın da biraz hasbihal ederek bu bölümü tercih ettim ben. Bu bölümü tercih ederken o zaman duyduklarımın içerisinde daha kitabi şeyler vardı. Size de bahsetmişizdir ya da bahsedeceğiz. İçinde biraz matematik, istatistik ve hukukun baz aldığı temel konuların içerisinde yer alan yer burası.
Neden matematik bölümünü seçtim? E, açıkçası bu çok klişe bir cevap olacak sanırım ama e, kendimi en rahat hissettiğim ve lisede en başarılı olduğum ders matematikti. Bu yüzden bölüm olarak da okumaya karar verdim.
E, zaten toplamda beş tercih yaptım. Bunların hepsi matematikti. Yıldız'a, üçüncü tercihim olan Yıldız'a girdim daha sonrasında.
E, matematik ve bilgisayar bilimlerine olan ilgim beni istatistik bölümünü tercih etmeye yönlendirdi. Ancak aktüerya bilimlerini de daha öncesinde çevremden duymuştum. İstatistik bölümünün müfredatını da incelediğimde aktüeryaya ait bir ders olduğunu gördüğümde aktüerya alanını da detaylı inceledim ve aslında sigorta ve risk yönetimi konularının da benim için ilgi çekici olduğunu, aynı zamanda istatistik ve aktüerya alanında alacağım eğitimin insanların hayatında birebir de karşılık bulduğunu görmek beni bu iki alanı tercih etmeye yönlendirdi. Dolayısıyla istatistik lisans eğitimimin birinci yılının sonunda da aktüerya programına yan dal başvurumu yapmıştım.
Aktüeryayla tanışma hikayem üniversite tercih zamanında rehberlik hocamın e, birazcık benim karakterimi analiz ederek e, yönlendirmesi sonucu oldu. E, aktüerya aslında uçsuz bucaksız bir meslek. Kendini sürekli geliştirdiğin bir meslek. Sürekli sabit kalmıyorsun. E, ben de böyle bir iş aradığım için yönlendirme sonucu doğru bir tercih yaptığımı düşünüyorum.
Şu anda e, aktüeryada Solvency iki kısmında çalışıyorum. E, Solvency iki nedir? E, aslında Avrupa Birliği standartlarına göre şirketin gerekli sermayesinin hesaplanmasıdır. E, bu gerekli sermaye hesaplandıktan sonra ortaya bir şirketin sermaye yeterlilik oranı çıkar. Bu oranda e, şirketin değerini gösterir aslında. Bu direkt e, yatırımcının yatırım yapmalı mı yapmamalı mı e, sorusuna cevap veren bir orandır. Bu yüzden de aktüeryada bence çok önemli kısımlardan bir tanesi. O yüzden de şu anda bu alanda ilerliyorum diyebilirim.
Şu anda hayat sigortacılığı alanında çalışıyorum. Açıkçası hayat sigortacılığı uzun ve karmaşık finansal projeksiyonları gerektiren bir alan. Dolayısıyla istatistiksel ve aktüeryal yeteneklerimi kullanmama olanak sağlanıyor. Aynı şekilde bunun yanında e, hayat sigortacılığı insanların hayatına doğrudan dokunan da bir alan ve insanların hayatına bu şekilde katkıda bulunmak, fayda sağlamak da beni bu alanda çalışmak için motive ediyor. Bu yüzden hayat sigortacılığı alanını tercih ettim.
Danışmanlığı tercih etmemin sebebi de aslında aktüer bir danışmandır. Aktüer verileri e, analiz ederek, e, veren, verilen çıktıları yorumlayarak danışmanlık verir. E, ve bir danışmanlık e, şirketinde aktüerliği en güzel şekilde öğrenirsiniz ve en güzel şekilde icra edersiniz diye düşündüm. E, ve üniversiteden yeni mezun olmuş biri olarak aktüeryayı e, sektörel olarak en iyi öğrenme amacıyla danışmanlığı tercih ettim.
Aktüerya bir belirsizliğin, bir riskin olduğu durumda e, matematiksel ve istatistiksel yöntemlerin kullanılarak modellerin geliştirildiği ve bunun analiz edildiği bilim dalıdır.
Aktüerya bilimlerinin ne olduğunu, aktüerin ne yaptığını internette çeşitli tanımlarda görebilirsiniz. Ama benim için aktüer o tanımlarda yer alan çalışmaları yapıp bundan anlamlı sonuçlar çıkartabilen kişidir. Bunu üst yönetime yap, üst yönetime sunarken, bir kişiye aktarırken bunu en iyi şekilde anlatabilen kişidir aktüer.
Sonuçları yorumlayabilen, e, olayların temel okumalarını yapabilen, temelin üstüne bir perspektif inşa edendir aktüer. E, o yüzden aktüerya bölümünü herkes okuyabilir, herkes yapabilir, herkes belli ölçüde ilerletebilir ama gerçekten burada aktör olmak için, aktüer aktör olmak için çok fazlasıyla hem okuma hem de gelişime devam etmek gerekiyor.
Benim için aktüer, matematiksel ve finansal yeteneklerini kullanarak, bilgi birikimini kullanarak gelecekteki riskleri projekte eden, finansal belirsizlikleri belirleyen, analiz eden ve bu belirsizliklerin finansal etkilerini hesaplayan, insanların finansal geleceklerini, finansal güvencelerini sağlama alan profesyonellerdir diyebilirim.
Yapay zeka ve veri bilimi aktüeryayı bitirebilir mi diye de bir sorusu vardı. Ben bunu üniversite son sınıftayken çeşitli bu sektöre yıllarını vermiş üstadlara bu soruyu yöneltme fırsatı elde ettim. Ve aldığım cevaplar, kendi naçizane bir ay gibi bir süreçtir de bu sektördeyim ve elde ettiğim tecrübe noktasında şunu söyleyebiliyorum. Yakın bir gelecekte mümkün olduğunu düşünmüyorum. Bunun sebebi yapay zeka aslında bizim alet çantamızdaki bir el aletimiz. Bizi aktüer yapan şey daha önce de bahsettiğim gibi yorumlarımız. O yaptığımız analizlerdeki çıktıları yorumlayabilmek. Bu noktada da yapay zekanın en azından yakın gelecekte bunu yapabileceğini düşünmüyorum.
Bu konuda çeşitli düşünceler ve çeşitli okumalar yaptım ben. Hani yakın zamanda da takip ediyorum hala. Hala da takip ediyorum. Aktüer, özellikle yapay zekanın aktüerya ile bir ilişkisi var mevcut. Yani içerisinde kodlamaların bir kısmını yapabileceği, efendime söyleyelim bunun içerisinde küçük küçük temel yorumlar da yapabileceği bir konuma geldi. E, yapay zekanın bu eksponansiyel hareketleri, yani bir yerde belki çok yakalayabilir bizi ya da geçebilir ama şu an için gözüken noktada ya da gelişen noktada çok fazla yakalayacağını tahmin etmiyoruz. Ya tahmin etmesi güç diyebilirim. Ama şu var, bilim ve teknoloji çok geliştikçe değişebilir, değiştikçe yenilenebilir. Aslında aktüeryayı tamamıyla bitireceğini düşünmüyorum. Yani gene de bir o komutların içerisinde insanın yorumlaması için bir denetim mekanizması sağlanabilir. O yüzden net bitirir demek çok doğru gelmiyor bana.
Aktüerya e, matematiğin bir uygulamalı alt dalı aslında. Yani bir bilim dalı. Ben herhangi bir şekilde bir bilim dalının yok olmasını beklemem. E, Ama e, üçünün ortak bir alanda buluşmasını daha çok beklerim. E, yani hayır, bence böyle bir şey olmaz.
Bir istatistikçi olarak da aslında yapay zeka ve veri bilimi üzerine öğrencilik yıllarımda çalışmalarda bulundum, dersler aldım. Yapay zeka ve veri biliminin aktüeryayı bitirebileceğini düşünmüyorum. Aktüeryada yapmış olduğumuz karmaşık hesaplamaları otomatikleştirip hız kazandırabileceğini düşünüyorum. Aktüerya sadece teknik hesaplamalardan ibaret bir meslek, bir bilim dalı değil. İnsanların ekonomik davranışlarını, e, finansal belirsizlikleri de analiz eden bir bilim dalı ve aktüerler de bu analitik becerilere, bu etnik değerlere sahip olan profesyoneller. Dolayısıyla yapay zeka hesaplamaları otomatikleştirerek hız kazandırıp verimlilik sağlayabilir. Ancak aktüerya bilimini tamamen bitirebileceğini düşünmüyorum.
Veri bilimi ve yapay zeka aktüerliği bence bitirmeyecek. Çünkü yapay zeka bir aktüerin en büyük dostlarından biri. Ee, bir proje hazırlarken de, bir e, rapor oluştururken de aklına takılan, yapılma, yapmakta zorlandığınız herhangi bir şeyi yapay zeka yardımıyla hızlıca yaparsınız. Ama yapay zeka sizin yapmış olduğunuz yorumlamaları yapamaz. Ee, insan beynine sahip olmadığı için sadece öğretileni e, sunduğu için yapay zeka yorumlama konusunda e, insandan çok daha geride kalıyor. Bu yüzden de e, hiçbir zaman bir aktüerin yerini alabileceğini düşünmüyorum yapay zekanın.
Bu arada yine arkadaşımızın sorusunda belirttiği ve bize de gelen sorular neticesinde sınav noktası var. Dört aşamalı bir aktüerlik sınavı bulunmakta. Bununla alakalı sonuçları zaten S E G M'in web sitesinden mevzuatına kadar her şeyine erişebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Beni dinlediğiniz için ve diğer arkadaşlarıma çok teşekkür ederim.
İzlediğiniz için de sizlere teşekkür ederim.
Dinlediğiniz ve zaman ayırdığınız için teşekkür ederim.